Gün doğarken Burdur'un güzellikleri gözler önüne serilir. Burdur, doğal zenginlikleri ve tarihi mirasıyla dolu bir cennettir. Göller, güller ve gönüller diyarı Burdur. Büyüleyici gelişimi ve eski çağlardan günümüze gelen kalıntılarıyla bir zaman yolculuğuna çıkarır. Salda Gölü, İnsuyu Mağarası, Kibir Antik Kenti, Sagalassos Antik Kenti, şehrin doğal ve tarihi hazinelerinden bazılarıdır. Burdur'da bir gün geçirmek, bu mor tepelere bakıp adeta cennette hissetmek, yerel lezzetleri tatmak ve misafirperver insanlarla tanışmak için harika bir fırsattır. Kapıları her zaman açıktır bu şehrin. Burdur, keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Gelin, bu büyülü şehirdeki maceranıza başlayın.